Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F E Ar'a yeniden başlıyoruz. En son attığım videoya bakarsanız F E Ar'ın e, belirli bir yerinden başlamıştık. Onu da ben oynuyordum. Bari bir videosunu çekeyim dedim. Eğer sevilirse e, sıfırdan başlayacağım demiştim. E, Eray diye bir arkadaşımız dedi, abi dedi, ben sevdim dedi bunu dedi. Ç- çeker misin dedi. Ben tamam senin için bunu yeniden sıfırdan bir seri olarak çekerim dedim. O Eray kardeşimize teşekkür ederiz. Ee, her videomu izler, yorum yapar. Çok teşekkürler ona da. Ee, bu adamın içine bir şey giriyor. Cin mi, in mi giriyor, ne giriyor bilmiyorum. Oyun korku oyunu ama ben pek korkunç bir şey görmedim bu oyunda. Şu ana kadar oynadığım zamana kadar. Burada adamlar kameraya falan bakıyor. Askerler falan. Birisini sıkıyorlar. Da gene o adamı işlemiyor herhalde. Herkesi öldürüyor. Yiyor ediyor. Neyse arkadaşlar, buraları da uzatmayalım. Direkt geçelim buralara.
This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key.
Burada başlıyoruz.
If we contain him, we contain the situation.
Fucker's got an appetite.
I think he has an agenda. It's not just recreational. He's getting something out of it.
Essential vitamins and nutrients?
What's his story?
Property of Armacham Technology Corporation.
Aslında buna Türkçe altyazı falan ekleyebilirik.
They're working on a military contract to develop an army of clones that respond to a psychic commander.
Belki sonraki bölümde ekleyebilirim. Türkçe altyazı.
Top secret, of course. Fettel is one of the commanders.
You gotta be fucking kidding me. This is why nobody takes us seriously. Military clones.
A full battalion of them, highly trained.
Bunlar yine bomboş konuşuyor. Geç bunları.
What's the first thing you remember?
Gene bir şeyler izletiyor da.
You will be a god among men.
Adamın tipe bak be. Kafası yamuk adamın. Şimdi arabada başladık.
We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead. No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position?
Just say the word.
Pozisyonunu aldın mı falan diyor.
All right, move it out.
Şimdi başlıyoruz falan filan diyor.
Arkadaşlar ben hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, küçük bir e, kesiş oldu. Şey, e, zil çaldı da hemen. Ondan dolayı. Şimdi buradan nereye gidiyorduk? Şuraya gidecek. Başka yeri yok. Bari. Buralarda bir şey yok. Bundan.
Hey, bro. What took you so long? Try to find a way around.
Ne diyor? Bir şey dedi de anlamadım. Buradan geldik zaten. Yok, şuradan geldik. Bura nereye gidiyor? Heh. Bu çekiç ne ya? Buradan buraya çıkıyormuş. Oo. C. Çok korktum ya. Keltoş.
Why did you bring me here?
Param yok burayı da.
Why'd you bring me back?
Niye yüzümüze kapatıyorsun lan? Ayıp değil mi? Hep Amerikan oyunları bunların ya.
Hold on a sec.
Oyun kaydetsin.
Come on.
Tek yol bura kaldı. Yok lan, nereye gidiyorduk biz? Başka yol var mıydı ki? Yok. Yok lan, şura vardı, dur. Yok, burada kapalı. Nereden gidiyor çıkıyoruz o zaman? Aynı yere açılıyor.
Lan oğlum.
You ready?
Adam burada gelmiş ya.
Go!
Ha, flash yedik. Çı, adam yok oldu lan.
You were born here, in this place.
Kül oldu adam. Uuu.
I was there.
Oğlum ben nereye sıkıyorum, bu nereye sıkıyor?
Jin, we need you up here.
Adam tipe bak be.
Looks like we're too late, boss.
Tamam.
Just leftovers.
Oğlum öyle durulur mu lan?
Transmitter signal's coming from nearby. Gotta be around there somewhere.
Arkamıza geçmiş. Şimdi keltoş ya.
I'll wait here for Jin.
Birine de benzettim ben bunu.
You take a look around.
Ee, arenaya ara diyor. Aha birisini gördüm. Kapıda biri duruyordu. Böyle geniş geniş gidek de birisi birisi çıkmasın. Ya birisi geliyordu herhalde, kafamıza vuruyordu. Bak çok dar yapmışlar burayı. Bak geri de gidemiyoruz oraya gelince. Burayı biliyorum hacı. Ben oynadım burayı.
The dead man's name was Charles Haberger. <sighs> I remember him. But are the memories mine or hers? It makes no difference.
Gene bir şeyler zırvalıyor da.
He deserved to die. They all deserve to die.
Keltoş adamı da öldüreceğim ben. Bu adam çok başını içine cin girmiş, kendini şey sanıyor.
Come in, over. What's going on? I've lost Fettel's signal. Tomcat, this is Den Mother. I hope you aren't busy. We've got a situation down at the harbor.
Ne lan?
What kind of situation? We've located those soldiers you were looking for, but we're under orders not to engage until you guys reconnoiter.
Buralarda bir şey yok tabi. Bomba olaydı oraya bomba sallayacak adam.
Understood. I've got two birds en route to your position. You should have a visual shortly.
Ama adama ne olurdu artık bilmiyorum.
We'll be ready.
Adama sıkınca da bir şey... Aa, uçaklar geliyor. Yani uçak demişim, helikopter. Nereye gidiyor oğlum o?
What do you think of the new point, man? Hey, back already? See anything?
You guys about done up there? Our day's just getting started.
Ben gittiğim yere
You boys run along. I'll be busy here for a while.
adamın ağzında bir şekil bırakmışlar var ya.
Green!
Come on, make your push!
Doktora bir şeyler olmuş.
I've tried to forget. I've tried so hard to forget.
Doktora ne olmuş oğlum öyle? Kafa gitmiş onun.
These men are from F E A R. They are special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team one will move in from the southwest. Team two will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Okay, let's saddle up.
Tamam başlıyoruz falan filan dedi. Şimdi helikopterle uçuyoruz. O gemiye inecek.
Den Mother, this is Little Bird. We're on the ground.
Copy that.
Sonra farklı bir silah.
Since you're on point, see if you can get this gate open.
Biz burada ne yapıyorduk? Bir yere gidiyorduk da.
I'd send one of my boys, but I think we need a specialist for this one.
Evet, buradan kaydetsin. Oo, adama ne yapmışlar oğlum böyle? Tamam, kapıyı açtık. Şurada ne var? Açamıyoruz. Ha, çatışıyorlar. Bizim adamlar gene öldürdüler ya. Oo. Acı çingene gelmiş bak. Parıldıyor. Küçücük de boyu var. Oğlum bu ne, Mortal Kombat sahnesi gibi olmuş valla.
Adamın etini yüzmüş ya. Ne? Buraları açamıyoruz.
They just started shooting. Help me.
Kalk lan. Öldün zaten. Ne acınıyor. Ay pusu vurmuş. Taramalı yallah da. Lan ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Yine dandirik bir şeyler oldu da. Şu mermileri falan alalım. Başka bir şey kalmadı. Burada ne var? Bir şey yok. Kim attı lan onu? Ayıp değil mi öyle adam atmak? Ne lan? Lan bu konuşuyormuş. Aynı yer. Her yer birbirine açılıyor zaten. Çıkamıyoruz buradan. Üst kata geldik. Başka bir şey yok. Böyle kapatmışlar yine. Kaydetsin. Bu otomatik setup'ta oynama lan. Öldü adam hala oynuyor ya. Pusma lan, çık. Hacı bu adam. Sen niye bu kadar pususun? Belki adam pusar mı lan? Lan ölmemiş de bak.
Pusmayın oğlum artık. Lan bunun arkasında adam nereye gitmiş? Silahları falan alalım. Gene pusu vurmuşlar. Bunlar FETÖ'cü. Lan oğlum. Korku oyunundan daha korkunç bir yer bura valla. Bir tane medkit basalım. Başka da bir şey yok burada. Oğlum sniper mısın nesin lan sen? Bomba attı. Tutuluş. Tamam, temiz buralar. Lan ne oldu lan? Elektrik falan bir şey buldu burada da. Lan bunlar kaç mermi ölüyor böyle ya? Vur vur bitmiyorlar. Sen ajan mı oldun lan dibime? Bomboş odalar koymuşlar ya. Bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir telefonum çaldı. Hemen ona bir baktım. Bunları açıp bir şey yapamıyorum ya.
Bak pusmuş bak gene. Oğlum bunlar nereden çıkıyor ya? Bak bomba atıyor bir de bak. Işık hızında bir yerden bir yere geçiyor ya vallahi. Hiç cam masanım şöyle. Oraya nasıl gideceğiz? Heh, silahımızı aldık. Biraz kalite kullanalım ya. Ha, buradan gidiyor. Aç bunu.
You have one new message.
Bir yeni mesajımız var diyor.
Yeah, this is Judge Accounting. Uh,
Yine bir şeyleri zırvalıyor. Nasıl çıkacak buradan? Gene pusmuşlar ya. Ölsene lan. Troşa bak. Save ediyor. Demek ki bir yere gelmişik. Yine bir şeyler yapacağız. Tabanca mermisi fullenmiş ya.
Bak mallara bak bak bak. Bir tane bomba gönderdim şuraya. Hemen, hemen mala dönüyorlar zaten bunlar. Yeri nerede lan? Şunları alalım. Tamam. Oraya buradan çıkılıyor değil mi? Aynen. Lan zaten buraya gelecek bir. Buradan şu kapıdan girecek. Lan bomba attı. Hacı attım lan. Lan niye? Cam bas cam bas. Ayağından vuracağım lan seni. Vuramıyor da. Bak bu benim ayağımdan vuruyor. Biraz da şundan. Lan ölüyor gene ayağa kalkıyor lan. Nasıl? Bu adamlar hile açmış hacı. Çok hilebazlar bunlar. Ne sesi geliyor lan? Şu içeriden geliyor. Nereden geliyor anlaşılmıyor ki. Yani onu kaydetsin. Aha. Ya bunlara gene bir şey işlemiyor ki. Dayı gitme dayı.
Kaç tane dayı var lan. Pandik attık adama. Hacı niye bunlar Mortal Kombat'taki iskeletlere benziyor ya?
Is someone, someone there?
Oynaşmayın lan, kıpraşmayın. Ee, bu sahneyi hatırladım. Gelme lan velet. Velet zina. Lan oğlum. Bu velet zina bizi çarçur ediyor zaten. Evet, şimdi interval üç diyor. Ne diyor anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadarlık olsun.
He's alive.
Bu bölümün devamını e,
Should I call in a medevac?
He doesn't appear to be injured, although I don't know how he survived.
çekerim. İzlenirse umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Worry about that later.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
I'm reading Fettel's transmitter near that position.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Gotta take that fucker out, fast.
Kendinize iyi bakın.
Jin, keep looking for Jan.